Selamünaleyküm. Paşa, ne yapıyorsun? Bir doymadın amına koyayım. Bir doy. Bir doy artık, doy, doy. Bizi nasıl mide var anlamadım da. Tavuğa ete verdim, tamam mı oğlum? Tavuğa ete verdim. Onları ve ona verdim, tamam mı? Onlar yesin dedim. Ne yapıyorsun? Oyna bakayım toprakla biraz. Paşa. Şşş. Oyna bakayım toprakla. Sen ne yapıyorsun lan? Bu bizim Maho. İyi bakayım etini. Afiyet olsun. Arkadaşlar bu çüçü sene bizdeydi. Diyeceksin nasıl buldun onu? Çüçü sene bizdeydi. Sahibi çok sıkmış tasmasını. Tasmayı da aldım çöpe attım. Hayvanı boğacak kadar sıkmış. Saat dört. Saat yine arkadaşlar.
Tavuğa da tavuk verdik. Et verdim. Korkmuş da bayatlamış da ona verdim etleri. Yesinler bakayım, yumurta yapacaklar. İnşallah yaparlar. Etleri yiyin bak. Ayrıca bunlar yeni tavuk. Bakın. Su tavuğa yine. Sular da yeni bakın. Sular da yeni. Bakın. Sular yeni bak. Sular hepsi yeni. Sunu karıştırmayın. Su yeni değil. Su su yeni. Bu da yeni. Yiyin bakayım, afiyet olsun. Arkadaşlar tavuklar hepsini yiyor. Ben cumartesi verecektim. Yok. Cumartesi veremedim. Saat geç geldik eve. Pazar verecektim. Dün ablamızın yanına gittik. Geç geldik. Geç geldiğimiz için erken yattım pazar. Kaçtı geldiğimiz zaman? Ee, onu kaç mı geçiyordu, öyle bir şeydi. Gece de ikide yattım. Dün gece, dün gece ikide yattım. Veremedim. Dedim ki tavuklar verim, tavuklar yesin. Şimdi şey Allah'ın şeyine bakmaya geldim. Suyu var mı yok mu diye. Bunu yer tavuk. Bir şey olmaz. Al yiyin. Kurban edin hadi. Ben, ben varım diye yemiyorlar bak. Çekilin ben çıkayım da. Siz yemeğinizi yiyin. Geç yemeğini.
Arkadaşlar bu videoyu ben akşam yayınlayacağım. Saat şimdi dört. Bunu biraz dinleneceğim evde. Dinleneceğim. Yarın beş çıkacağım köpeklerin yanına. Yarın salacağım köpeği. Yarın sağlı. Okuldan gelince salacağım köpeği. Paşanın bokunu alacağım. Pisliğini. Bunu biraz dinleneceğim. Aslan oğlum benim. Sen de adamsın lan. Canım. Paşa'yı da arkadaşlar pazar saldım. Sabahta Yusuf abi geldi. Köpek sağlık olduğu zaman hep geliyor. Adam biraz safta, ben biliyorum. O da hoca. Beni uyandılar. Yusuf hoca geldi diye kapıyı aç diye. Köpeği süt dediler. Köpeği de evine koyduk ya. Bu da çok akıllı köpek ya. Yabancı gördüğü zaman tasmayı kafasından çatıyor. Şey istiyor, yabancıyı öldürmek istiyor. Değil mi oğlum? Kangal ya bu. Dur paşayı da seveceğim dur. Değil mi oğlum? Ya nasıl yaşlandı ya? Bu eski paşa arkadaşlar. Bu paşa, normal paşa. Paşa, bunun adı paşa. Suda büyük kral paşa. Paşa kralı bu. Bu paşa kral, bu da bu da paşa. Bu büyük kral. Büyük büyük kral paşa. Değil mi paşa? Gel. Gel oğlum. Gel. Seni özlemişim ben ya. Seni vallahi özlemişim ya. Seni özledim ben, haberin var mı? Yan saldım tamam mı oğlum? Biraz evde dinleneyim tamam mı? Sen de biraz dinlen, boklarla oyna biraz tamam mı?
Bak bunları çamur yapan.
Tavukların suyu yok. Ayrıca, ayrıca şuna bak, şuna bakma, annem biraz hasta. Biraz şeker hastası o. Gel oğlum. Gel. Tavukların suyu yok. Hortum ver bana. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.